Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Gençler, dünya denizleri sizleri bekliyor. Dünya denizlerinde görev yapan donanmamıza katılım için ilk adım Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'dur. Deniz Kuvvetleri'nde görev yapacak astsubaylar, Yalova, Altınova ve Kocaeli Derince yerleşkelerinde bulunan Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda eğitim görmektedir. Okulda ön lisans seviyesinde 2 yıl süreli eğitim verilmektedir. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda Genelkurmay Başkanlığı ve Yükseköğretim Kurulu tarafından onaylanmış dersler okutulmaktadır. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu yatılı bir askeri okuldur. Öğrencilerin beslenme, giyim, sağlık ihtiyaçlarıyla kırtasiye, spor araç ve gereçleri devlet tarafından karşılanmaktadır. Deniz Astsubay adaylarının öğrencilikle birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu üyelikleri de başlamaktadır. Ayrıca öğrencilere aylık olarak belli bir oranda harçlık verilmektedir. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda çağdaş eğitim anlayışıyla öğrencilerin yetiştirilmesi hedeflenmektedir. Öğrenciler bilgisayar, gemicilik, İngilizce ve mesleki eğitimlerinde modern laboratuvarlardan faydalanmaktadır. Okulda yabancı dil eğitimine önem verilmekte, öğrencilerin meslekleriyle ilgili bilgi ve gelişmeleri yabancı kaynaklardan takip edebilecek düzeye gelmeleri hedeflenmektedir. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu öğrencileri, eğitim öğretim yılı içinde görmüş oldukları derslerin uygulamasını yapmak ve gemi ortamına uyum sağlamak maksadıyla tatbiki deniz eğitimlerine katılmaktadır. Birinci sınıf öğrencileri okul gemilerinde, ikinci sınıf öğrencileri ise donanma gemilerinde uygulamalı deniz eğitimlerini sürdürürken, yurt içi ve yurt dışı limanları ziyaret etme imkanı da bulmaktadır. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda yaratıcılığı ve beceriyi geliştirici eğitsel çalışmalara imkan sağlanmaktadır. Sinema salonunda vizyondaki filmleri izleme imkanı bulan öğrenciler, teneffüshanelerinde müzik dinleme, film izleme, oyun oynama imkanına da sahiptir. Ayrıca internet ortamında araştırma ve iletişim imkanı da öğrencilere sunulmaktadır. Okulumuzda uygulanan spor faaliyetleri, öğrencilerin ileride alacakları görevlere bedenen hazırlanmaları amacını taşımaktadır. Öğrenciler, spor salonunda veya açık spor tesislerinde birçok dalda spor yapma imkanına sahiptir.
Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu 2 yıllık eğitim süresi sonunda başarıyla tamamlayanlar, Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olarak Deniz Kuvvetleri'ndeki fiili görevlerine başlarlar. Ayrıca deniz astsubayları görevleri süresince gösterdikleri başarı oranında mesleklerinde yükselme imkanına sahip olarak Deniz Kuvvetleri'nin yüzer, dalar ve uçar birliklerinde görev yaparlar. Vizyonumuz, çağdaş bilgi ve teknolojiyi kullanarak emsalleri arasında en mükemmel okul olmaktır.